Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda size Konya'dan sesleniyorum. Sahadayım. Hem kendi işlerim var hem dernekle ilgili işlerimizi yürütüyoruz. Herkese hayırlı işler diliyorum. Yine aynı arkadaşlar, bakın güvenlik tedbirini hiçbir zaman hafife almayalım. Dün Kayseri'de sanırım bir arkadaşımız, detayını çok bilmemekle birlikte basından takip ediyoruz çünkü. Alacağını alamıyor. Dolayısıyla kullandığı makineye ve o civarda bulunan işte artık kulübe vesaire konteyner ateşe veriyor. Biz tepki haklı, tepki doğru fakat yöntem yanlış diye bir başlıkla yayınladım. Bir arkadaşımız da yanlış manlış vesaire, yani bizim sanki onu desteklemediğimiz anlamında bir yorum yapmış. Sorun değil. Arkadaşla ulaşmaya çalıştım durumu izah etmek için. Dönüş olmadı her neyse. Yani biz hiçbir zaman haksız olan arkadaş, haksızlığa uğrayan arkadaşlarımızın haksızlığı devam etsin falan istemiyoruz. Böyle bir şey yok. Biz böyle bir bakış açısına sahip olsak bu derneği kurmazdık. Ama burada şunu demeye çalıştım. Hakkımız gölgede kalıyor böyle olunca. Yani bir haklıyız atıyorum, beş haklıyız, belki iki daha haksız duruma düşüyoruz. Yöntem yanlış arkadaşlar. Bunun yöntemi nedir? İlgili yasal, idari, hukuki yollar kullanılır. Tepki mutlaka gösterilecek. Hak mutlaka talep edilecek ve alınacak. Ama hani tabiri caizse haklıyken haksız duruma düşülmeyecek arkadaşlar. Yayınımızın esas konusu bu değil arkadaşlar. Yayınımız özetle yalancının mumu eskiden yatsıya kadar yanıyormuş. Şimdi yatsıya kadar bile yanmıyor. Derneğimizle ilgili özellikle dernek üyeliği yaptıktan sonra 3 kuruş aidat ödememek adına ya da ödemediği 3 kuruş aidatı geciktirdiği aidatlarla ilgili yasal işlemden kurtulmak adına, ki devamında bunu da ödedikten sonra o da var yani. Bunu da ödüyor yani o insanlar. Hani yanlış anlaşılmasın benim sözüm. Döneklik yapmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Ama döneklikteki esas dönekliğin anlamı ne? Yani haksız olduğum bir konuda bir iddiada bulunmak, hatta bizim derneğimize yapıldığı gibi bir iftira atmak, devamlı da bundan dönmek ya da işte ödemeyeceğim vesaire deyip gidip ödemek. Değilse haklı olan bir konuda hani insanlar zarar görmesin ya da tabiri caizse büyüklük bende kalsın diye de vazgeçildiği de olur. Onlar bambaşka bir şey o durum. Bu durum ise çok başka bir şey. Derneğimize bir iftira atıldı. Yönetime tabii, dolayısıyla başkana ve başkan yardımcısına, dernek yönetimine. Hatta ve hatta bu iftira esasında bu dernek üyesi arkadaşlarımıza saygısızlık olarak ben değerlendiriyorum. Niye? Çok özür diliyorum dernek üyesi arkadaşlarımızı ya da diğer meslektaşlarımızı çok çok özür diliyorum. Saf yerine, enayi yerine koyan bir bakıştı bu. Veya bir iftiraydı, bir çamur atmaydı.
Hasan Şahin, Mersin bölgeden 685 miydi her neyse üye numarası çok da önemli değil. Bu insanların ismi dahi ezberde kalmasına gerek yok. Şikayette bulunmuş CİMER kanalıyla. Tabii Cumhuriyet Başsavcılığına, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bu durum iletiliyor. Yani işliyor süreç. Başsavcılık Dernekler İl Müdürlüğü'ne talimat veriyor. Dernekler İl Müdürlüğü bizi yeterinden bile fazlaca inceledi. Biz iki defa inceleme, denetleme geçirdik arkadaşlar. Birisi Türkiye kelimesiyle ilgili rutin prosedür gereği yapılan denetim. Bir tanesi de bu kendini bilmez dediğimiz gibi işte yalancı, iftiracı, hatta ve hatta dönek insanların yaptığı başvuru. Neticede hep biz söylüyoruz, iki satır yazıya bağlı, bir dilekçeye bağlı, bir telefona bağlı diye bunu hep söyledik. Yani dernek denetletmek, dernek inceletmek ya da kurum denetletmek, inceletmek ya da farklı bir araştırma yaptırmak bir müracaata bağlı arkadaşlar. Burada da bu örneğini gördük. Yani çok kolay oluyor yani çok zor bir şey yok. Ama esas mesele şu. Yani o kıvılcımı çaktıktan sonra veya o düğmeye bastıktan sonra ya da o telefonu veya o yazıyı, o iddiayı ortaya atan, iddia eden bunu ispat etmekle mükelleftir arkadaşlar. Hani müfteri, yani iddiası havada kalan, daha doğrusu iddia var olduğu düşünülendir. İddia edersin, bunu eğer eyleme dönüştürürsen o iddiayı, yani araştırmaktır, denetlemektir, inceletmektir, incelemektir. O zaman ne oluyor? Bu ispat etmekle mükellef oluyorsun, sorumluluk yükleniyorsun. Bunu ispat edemediğin zaman da ne oluyorsun? Yalancı oluyorsun, dönek oluyorsun, sahtekar oluyorsun. Yani azgın hırsız oluyorsun. İşte derneğe üye olup birkaç üye getirdim, benden aidat alma diye yönetime teklif etmişsen zamanında. Biz bunları duymazdan gelmişsek. Ondan sonra ya ben nasıl olsa bunu bir şekilde ödemem veya bir geçiştiririm düşüncesiyle birkaç yıl geçiştirmişsen. Senin düşündüğün gibi değil, ciddi bir kurum var da bunu diğer arkadaşlarımızın hakkı hukuku için senden de tahsil etmek için ilgili yolları kullandıysa, çalıştırdıysa, süreci işlettiyse, ondan sonra yine son çare olarak hani hırsızın ev sahibini suçlu bulması veya bulmaya çalışması gibi iftira attıysan bunun da bir bedeli var. Hasan Şahin ve beraberindeki onun kendi deyimiyle 10-12 arkadaş beraber şikayet ettik dedi. Şimdi nasıl siz şikayet ettiniz? Nasıl dernek efendim kurumlar görevini yaptı, geldi, araştırdı, inceledi.
Tabi burada evraklar var, efendim fişler, faturalar var, banka hesapları var, makbuzla alındıysa o var, araç alındıysa ruhsatı var, satışı var, vekaleti var, sözleşmesi var, kiraysa kirası var, bedavaysa bedavadır, yardımdır, her neyse, hibedir, her şey burada kayıt altında olur arkadaşlar. Defalarca söyledik, bu araç dernek adına kullanılmak için alındı. Cüz'i bir de karşılığı olacak. Çünkü hiçbirimiz bizim derneğe bir araba bahşedecek güçte değiliz maddi olarak. Daha önceden derneği kurmadan da biz araç kiraladık. Dernek kurduktan sonra da araç kiraladık. Emaneten de kullandık. Kiralık da kullandık. Kısa vadeli, uzun vadeli. Bunların ödemeleri, faturaları, sözleşmeleri, her şey mevcut arkadaşlar. Hasan Şahin şunu yapabilirdi. Hasan Şahin şunu yapabilirdi. Bir araç alıp derneğe 1000 liraya, 1500 liraya kiraya verebilirdi. Ya da bir araç alıp derneğe hibe edebilirdi. Ya da 11 arkadaşı bir araya gelip derneğin ihtiyacı olan aracın bugün 4-5 bin lira, belki 5-6 bin lira bilemiyoruz. Araştırma yapmadım son zamanlarda. Bunun kirasını karşılayabilirdi. Eğer gerçekten samimi ise bu dernek birlik hak arayışı yolunda bu davada samimi ise bunu yapabilirdi. Bırakın bunu yapmayı. Başkana zamanında görüşmelerde demiş bunu. Birkaç arkadaş var bu şekilde bunu diye. Ben 10-15 veya 3-5 üye getireyim, benden aidat alma. Bunu diyenler var. Bunu diyecek kadar küçülenler var. 10 lirayla ilgili, yani 10 lira ödememek adına tabiri caizse arkadaşlarını satan var. 10 liraya satanlar var. Hatta 5-10 arkadaşını veya da 3-5 arkadaşını 10 liraya satıyor bu adamlar. Bu adam 10 liraya satarken, insan satarken bizi de herhalde kendisi gibi zannediyor. Ya dünyayı öyle görüyor. Bilemiyorum artık. Dolayısıyla düşünmeden, sorumluluğunu bilmeden, derneğin ciddiyetini bilmeden, yönetimin ciddiyetini bilmeden ve özellikle de kendi adıma söyleyeyim, Ahmet Sert'in ciddiyetini bilmeden öyle çok basit gördüğü bir iftira atıyor. Şimdi bunun hesabı sorulacak. Sorulmak zorunda. Sormazsak ben şahsen kendimi affetmem. Nasıl bize bir araç Hasan Şahin'in ve beraberindekilerin ödemedikleri aidat, ödemedikleri 10 lira benden alma vesaire diyerek, hatta öyle veya böyle hiçbir şekilde aidat ödemediği halde, çok özür diliyorum, milleti enayi görüp hepsi ödemiştir, bu kadar para birikmiştir gibi görüp bu paradan bilmem çocuğunun üstüne, bacanağının üstüne, baldızın üstüne gibi asılsız iddiada bulunmak çok kolay. Bunu yaptı bu şahıs. Bu vatandaş bunu yaptı. Ama bunu yapmak çok kolay.
Bunu yapmak çok kolay. O insan bir insana veya bir kuruma, bir yönetim kadrosuna böyle böyle yaptılar demenin ağırlığını bilmiyor. Sorumluluğunu bilmiyor. Bunun hesabını, bunun yasal efendim cezasını, ceza müeyyidelerini veya da insanların bunu ciddiye alıp efendim hesap soracağını, çünkü Hasan Şahin Derneği ciddiye almıyordu. Almıyordu. Alsaydı böyle davranmazdı. Bunu ciddiye almadığı gibi işte burada haksızlığa uğrayan, Allah vermesin ölen, yaralanan, efendim mağdur edilen insanlar da ciddiye almıyor bu adam. Alsaydı bunu yapmazdı. Ama şimdi ne yapılacak arkadaşlar? Dernek yönetimi sizler adına hem buna ve bunlara ders vereceğiz. Yani hem onları eğiteceğiz. Onlara biraz pahalıya mal olacak. Sorun değil. Bazı insan laftan anlar, bazısı öğütten, nasihattan anlar, bazısı da böyle mahkemeyle, efendim savcılıkla, ifadeyle devamında ödeyeceği tazminatla bu işleri anlar ya da bir kısım anlar. Zannetmiyorum. Ben o karakterdeki insanların adam olacağını da zannetmiyorum. Ama şu var, onun adam olup olmaması çok önemli değil. Biz üzerimize düşeni yapalım. Biz ona gerekli dersi verelim. Hasan Şahin denen vatandaş anlar veya anlamaz. Bu konuda bir nasihat alır veya almaz. Bu kıssadan bir hisse alır veya almaz. Çok önemli değil. Ama biz verelim. Ha, bu arada da şu kadar da bir teşekkür etmek istiyorum. Yani bir miktar da teşekkür etmek istiyorum. Niye? <clears throat> Belki bu ve benzeri arkadaşların akıllarında ufak tefek soru işaretleri vardı. Olabilir yani. Çünkü çok fazla dedikodu var. Kaybettiğimiz nokta zaten bu. Bu dedikodular da böylece ortadan kaldırmış oldu. Başta Karadeniz tarafında, Zonguldak tarafında bir tane vardı. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben ona boru diyorum. Yani artık borular bak bugün biz kanalizasyon vesaire düşüyor. Onlardan falan değil. Yani hiçbir işe yaramayan, kelime anlamıyla söylemiyorum. Yani mecazi olarak söylüyorum. Hiçbir şey işe yaramayan anlamında söylüyorum. Karakter zaten yok. Efendim saygı, sevgi hiç yok. Hiç eser yok. İnsanlık maalesef yok. O vardı. İşte birkaç tane de orada burada vardı. Yok araç aldı, şöyle yaptı, böyle yaptı. İleri geri konuşanlar vardı. Bunlar da dolayısıyla cevabını almış oldu. Bunların dedikodusuyla da az da olsa hani bir şüphe şaibe duyan arkadaşlarım da netice itibariyle burada o soru işaretleri kafalarından gitmiş oldu. Sağ olsunlar derneklerle ilgili müfettişlerimiz, savcılarımız detaylarına kadar da yazmışlar. Detaylarına kadar da yazmışlar. Bu araç neden böyle alındı? Neden bu şekilde bir yola gidildi? Neden dolayı böyle bir fedakarlık gösterildi? Neden gerekliydi? Bunların detaylarını orada çok özetle, çok uzun değil ama çok anlamlı bir özetle yazmışlar. Dolayısıyla bu anlamda da bu manada da teşekkür etmek istiyorum o İftiracılara. Şimdi biz her zaman söyleriz. TİMODER bir yerde konu edildiği zaman mutlaka bizim oradan bir faydamız, meslektaşlar olarak bizim hakkımızda faydalı bir sonuç çıkar. Niye? Çünkü altın her yerde altındır. İster hırsızın elinde olsun, ister kuyumcunun elinde olsun, ister çamurun içinde olsun, ister çöpün içinde olsun, ister de vitrinde olsun ya da Anadolu tabiriyle efendim bir gelinin kolunda, işte parmağında olsun. Altın her daim altındır arkadaşlar. O yüzden Hasan Şahin bunu idrak edemeyecek kadar cahil, bunu bildiği halde, kısmen de bildiği halde bunu iftira edecek kadar nankör, saygısız, hatta ve hatta terbiyesiz, insanlıktan bir haber, çok özür diliyorum, gerizekalı, efendim, ya kelimeler gerçekten yetersiz. Şimdi bize şunu da diyorlar, ya neden bu cümleleri, bu kelimeleri kullanıyorsunuz? Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ben size soruyorum. Ne yapmamız lazım? Hiçbir ses, seda çıkartmamamız lazım. Yani herkes önüne gelen konuşsun, şikayet etsin, iftira etsin, aidatını ödemesin, alabilirsen al desin, vay efendim yalancı desin, yok dolandırıcı desin, şunu desin, bunu desin, biz hiç sesimizi çıkartmayalım. Hiç çıkartmayalım mı sesimizi? O zaman biz nasıl bir kurum yöneteceğiz? Kime karşı nasıl bir mücadele efendim sürecini yöneteceğiz? Veya da tabiri caizse masada ya da sahada hakkımızı nasıl alacağız? Bu sözümüz sadece Hasan Şahin gibi çok basit insanlara falan değil. Yani Hasan Şahin bizim için teferruat esasında. Veya yanındakiler ya da o işte Karadeniz bölgedeki ya da diğer ne bileyim Mustafa Kemal Yücekaya mıydı, Yüce Dağ mıydı, her neyse. İşte Hasan Bulut, Halil bilmem ne var. İsimleri yanlış söylemeyin. Burada yorum yapanlar ve Yalçın Kayalar var, bilmem Sahiller var, bilmem ne var, var var oğlu var. Bunu bilen arkadaşlar bilir. Bunlar teferruat. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan sizlerin hakkını, hukukunu yiyen en baştakiler. En baştakilerde kastım bu, hani herkesin aklına direkt siyasi olarak bir şey gelmesin, sistem gelmesin. Tekrar buradan söylüyorum. İntes, Kolin, Kalyon, Limak, işte Bayburt Grup. Yani örnek bu isimler. Burada eksik vardır, fazla yok. İntes üyeleri ya da farklı farklı birimlerin, kurumların üyeleri ya da bağımsız kurumlar, kuruluşlar. Asgari ücretten sigorta prim beyanı. Yok efendim iki pazar sana iki pazar bana. Yok 12 saat 14 saat çalıştırma. Yok efendim girerken ibraname açık senet imzalatma. Yok efendim bir şey olduğunda hakkında bir iki kişi bir araya gelip tutanak tutma vesaire vesaire vesaire. Diğer taraftan yine bunların güdümünde kalan maalesef eskiden beri alışılagelmiş ya da çok özür diliyorum paranın o tatlı yüzü var onlara göre. Paranın tatlı yüzü var onlara göre. Bizim için para kağıt parçasından ibarettir.
Onun etkisinde kalıp da kamu kurumundaki görevli olduğu kurumdaki görevlerini yerine getirmeyen, işbirliği yapanlar, yani Hasan Şahinler, öbürleri dediğimiz gibi teferruat. Maç başladı demiştik. Maç başladı demiştik. Şu anda maçın ilk dakikaları, belki daha henüz heyecanlı tarafları da gelmedi. Önümüzdeki günlerde bunlar yavaş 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 gelecek arkadaşlar. Belgelerle ilgili sıkıntı. Belgeler deyip çok basit böyle bir kelime cümle kurup geçiyoruz. Ödediğimiz vergiler, sürücü belgemize işletme yaparken 1645 lira biz vergi ödüyoruz. Tamam, biz devletimize vergi ödemeyelim demiyoruz. Mutlaka vergi ödemek durumundayız. Yani nasıl dernek bir aidatla efendim işletilmesi gerekiyorsa dernek, devlet de vatandaşlarının vergileriyle ama eşit dağılımlı vergilerle efendim devletçiliğini veya gereğini yerine getirir ya da görevini yapar. Ama bunu bir miktar bir kısıma, hele hele bizim gibi elden emekli, ağır tehlikeli ve hatta çok tehlikeli, hatta yaptıkları hizmetler insanın her alanında, hayatın her alanında olan ve sadece bize özgü birkaç vergi var arkadaşlar. Harç var, vergi var. Netice itibariyle bize bir maliyet bu. Ve diğer taraftan yine gerek kamu, gerek özel kurumların bizim belgelendirmemiz, sözüm ona eğitim onlara göre. Bu sistem üzerinden sadece ve sadece para kazanma gözüyle bize bakan, üniversiteler dahil, sürekli eğitim merkezleri yok efendim, ayakçıları yok efendim, iş makinesi operatörlük kursları, parantez açıyorum, istisnalar var. Bunlarla biz mücadele vermeye çalışırken Hasan Şahin bize ayak bağı olmaya çalıştı aklınca. 10 lira ödememek için ayak bağı olmaya çalıştı. 10 lira ödememek için. Zaten bu işin ciddiyetini bilse, tabiri caizse bir ırmağı, bir efendim çayı, bir pınarı kurutmaya çalışıyor. Hem kendisi içiyor, o sudan içiyor. Birçok meslektaşımız oradan içmek durumunda. 1,5 milyon meslektaşımızın efendim sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi, hakkını hukukunu alabilmesi, mesleğimizin kaybedilen değerini, itibarını geri kazanabilmesi için yapılan 5,5 yıldır yapılan fedakarlıklarla yapılan bir çalışmayı, bir sistemi Hasan Şahin ve Hasan Şahin gibiler çökertmeye çalıştılar. Ama anca sadece o çürük beyinlerinden geçirirler bunu. Başka bir icraat yapamazlar. Tabiri caizse bizim üzerimize ufak tefek konan tozu böyle bunlar alırlar. Yani bunda da örnek olarak şunu söyleyeyim. Eğer bir meyve ağacı, gerçekten bir meyve ağacı budanmazsa O meyve gürleşmez, tatlanmaz, kalite kazanmaz. Yani meyve ağacı bile zaman zaman kesilir. İlk etapta bakmışsın ki zarar verilmiş gibi olur. İşte bizim yapmamız gereken <laughs> birçok şeyi Hasan Şahin ve Hasan Şahin gibiler böyle bizim dışımızda yaparlar. Buraya 10 lira aidat ödememek için yaparlar. Bunu 10 lirayı misli misli öderler. Ayrıyeten de o niyetlerinin karşılığı, o ihanetlerinin karşılığı, hainliklerinin karşılığı, nankörlüklerinin karşılığı da buraya ekstra Hasan Şahin'in çok zamanını almak istiyorum ben. Yani zaman bizim için değerli, onun için değerli olmayabilir. Hasan Şahin'in savcılıklarda ifade verirken, ha bunun bir de neticesi var tabii, tazminatı var bu işin. Kimler akıl ettiyse 11, 10-11 kişi şikayet ettik falan dedi. Bunlar çözülür. Bugün buraya bu derneği satmaya çalışan arkadaşlarına 10 lira aidat ödememek için can ciğer dediği arkadaşlarını satan, bu eylemlerde bulunan onların da ismini yarın hep tek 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 verir.
İlan reklam.
Biz bunları gerekli yerlere başvurularımızı yaparken beyanlar üzerine yapacağız. Beyanlar üzerine yapacağız. Facebook sayfalarındaki yorumlar, şunlar bunlar kaldırsınlar, sorun değil. Biz onları aldık.
Başka yok değil mi böyle?
İftiralar, hakaretler. Yani olay çok önemli. Dediğimiz gibi yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmaz. Ama eskiden hırsızlık yapardı, çaldığıyla kalırdı, gittiğiyle kalırdı. Şimdi bize iftira çamur atan bunun hesabını mutlaka ve mutlaka verir. Vermek zorunda. Önce burada verir. Öbür dünya ayrı. Onu zaten istisnası soracak var. Ama biz de burada yasayla, kanunla bunun hesabını sorarız. Ve bundan sonra da Hasan Şahin'in ve yanındakilerin her yayında olmaz ama genelde hep anacağım ben burada. Hep anacağım burada. Dünya küçük. Kimin nerede neyle karşılaşacağı, kimin nasıl, kime nasıl bir işlemi düşeceği belli olmaz. Ha bizim üzerimize gene düşen bir şey olursa biz gene dernekliğimizi, kurumsal büyüklüğümüzü, her şeyimizi veya kalitemizi gösteririz. Buna şey yapmayız. Elimizden geleni gene yaparız. Ama hatırlatırız. Hatırlatırız. O yüzden arkadaşlar bu oluşumumuza sahip çıkalım. Derneğimize sahip çıkalım. Önümüzdeki günlerde çok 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 farklı günler. Bakın eski imkansızlıklar artık geride kaldı. 1000 küsür üyemiz var. Hiç problem değil. 1000 küsür üyenin hep söylüyoruz. Hasan Şahin gibi ve onun niyetinde olan hepsi gidebilir. Hepsi gidebilir. Sorun yok. Bizim yoldaşımız sağlam olmalı. 100 tane sadece kalabalık olan, bir görüntü olan, hiç ciddiyeti olmayan, efendim davaya sahip çıkmayan 100 tane yoldaşımız olacağına 2 tane, hatta bir tane sağlam yoldaşımız olsun arkadaşlar. Biz dağları devir aşar gideriz. Hiç problem değil. Hiç mesele değil.
Bununla ilgili Hasan Şahin'in aklı idrak etmez ama kamu kurumlarında esas en tepede hak hukuk yiyenlerin yaptığı lobi çalışmaları, perde arkasında yapılanlar veya bazı kurumların işlerini yavaşlatmaya çalışanlar ya da bizi bir şekilde böyle veya böyle baskı yapmaya çalışanlar, hatta derneği kapat diyerek tehdit edenler aklınca, devamında hukuk müşavirlerini arattırarak işte böyle böyle suç duyurusunda bulunacağız filan, yok mesleki ticari sır vesaire filan falan. Bunlar vız gelir tırıs gider. Yasa var, kanun var arkadaşlar. Yasa kanun hep vardı. Şu andaki fark sadece işletiliyor olması. Bakın biz hep söylüyoruz. Biz eski köye yeni adet falan getirmedik. Mevcut olan yasayı, kanunu şu anda biz yavaş yavaş gücümüz nispetinde işletiyoruz. Bu hem hızlanacak hem genişleyecek. Bu hem hızlanacak hem genişleyecek arkadaşlar. Ahmet Sert'in ömrü yetmeyebilir, Bünyamin Cavlak'ın ömrü yetmeyebilir. Artık Toplu İş Makineleri Operatörler Derneği, yani TİMODER, yani Türkiye İş Makineleri Operatörler Derneği. Çünkü biz bunu hak ettik. Orada da takozlamalar, frenlemeler var. Bir iki takoz kullananlar hepsini aşarız. Yani hem motor güçleniyor hem tekerlek büyüyor arkadaşlar. O yüzden ilgili kurumlar bizi anlarlar, dinlerler, bilirler. Kimin nereye ne yapacağını, nereye kadar dayanabileceğini, neden sonra pes etmek zorunda kalacağını, mecburen pes edeceğini, yasanın kanunun önünde pes edeceğini onlar bilirler. Yasal prosedürler var. O süreleri biz bekleriz, sorun değil. 5,5 senedir, 6. yıla devroluyor neredeyse. Biz bu mücadeleyi yürütüyoruz. Yarın bizden daha genç, daha dinamik arkadaşlar gelir, devam ettirirler. Nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti de neredeyse yoktan var oldu. Yani herkes hatırlar yani Kurtuluş Savaşı'nı, Cumhuriyeti'nden önceki dönemleri, işte daha önceki yıkılan devletimizin son zamanlarını herkes hatırlar. Avrupa, Batı paylaşıyordu. Yeniden küllerinden bir devlet doğdu. Bu da aynı şekilde. Olur büyür gider gider arkadaşlar. Sadece burada ne gerekiyor? Azim, sabır, mücadelenin devamlılığı, icraat. Arkadaşlar tekrardan dediğimiz gibi her ne kadar cahil, kişiliksiz, karaktersiz de olsa, dönek veya efendim meslektaşlarına ihanet eden biri de olsa Hasan Şahin ve diğer arkadaşlarına teşekkür ediyorum sizler namına. Çünkü dediğimiz gibi ufak tefek böyle masa üstünde biriken ufak tefek tozdur bilmem nedir, bunlar tekrar alınmış oluyor. Yani parlıyor.
Gerekirse ağaç budanmış oluyor. Bu arada içimizdeki çürükler de azalıyor. Efendim, gerçekler ortaya çıkıyor. Tescilleniyor arkadaşlar. Onaylanıyor. Resmi olarak onaylanıyor. Bu da bir katkı sonuçta. Bu da bir katkı. O yüzden biz birbirimize sahip çıkalım. Bu cahillere de bakmayalım arkadaşlar. Bu cahillere de bakmayalım. Eğer gerçekten bir haksızlığa uğradığımızı düşünüyorsak ki bunda şüphe yok. Bunun çözüm noktası mücadeleyle olur arkadaşlar, icraatla olur. Dediğimiz gibi arkadaşlarımız ve şu andaki mevcut üyelerimiz, kurucularımız ve mevcut üyelerimiz bunu başlattık, devam ettiriyoruz. Bunu daha da güçlendirip, efendim daha etkili hale getirip haksızlıkların sonlandıramayabiliriz. Ama çok azaltırız yani kesinlikle ve kesinlikle azaltırız. Efendim bunu sağlayacaksak sağlamamız da gerekiyor. Burada da görev, yetki bizde, görev bize düşüyor, yetki bizde arkadaşlar. Bir başkasında değil. Bir başkasında değil. Dediğimiz gibi ama 10 lira aidat ödeyerek, ama imzamızla destek, ama arkadaşlarımızı üye yaparak, ama efendim yayın, paylaşım vesaire bize yakışır. Efendim mesleğimize, karakterimize, kişiliğimize, ahlakımıza yakışır şekilde akıllı, böyle ağır oturaklı, yerine göre dozunu arttırmasını da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor. Biz burada tabiri caizse adamına göre konuşuruz. Adamına göre de konuşmak zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar Konya merkezden teşekkür ediyorum. İnşallah yarına merkezimize döneceğim. Bir başkanla bir nöbet değişimi yapacağız. Onda birkaç gün işleri var. Baba ocağında. Efendim ben de işte gidip geliyorum. Çalışmaya devam. Durmak yok. Yola devam. Son olarak da söyleyeyim arkadaşlar. İt ürür, TİMODER yürür. Bu da bizim sloganımız olsun. Allah'a emanet ediyorum. Yayınımızda paylaşalım arkadaşlar.